Bahçeli'nin sözlerinden bir şifre çıkarırsınız.
Tabii, rica ederim.
Kaçırmasınlar. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir. on yedi yirmi beş emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun.
Dehşet.
Ne diyor sizce?
Dehşet, dehşet. Yani hakikaten üslubu dehşet Devlet Bey'in. Devlet Bey bizim bildiğimizden daha fazla bir şey biliyor. Şimdi kimleri suçladığını bilmiyorum ama suçladığı C H P değil. Yani böyle bir komplo söz konusu ise C H P'nin e, polisin içinde böyle organizasyonları yapabilecek bir komplo kabiliyetine sahip olmadığı muhakkak. Bir takım tırnak içinde örgütlerden bahsediyor.
Hı hı.
Bu örgütler iç örgüt müdür, dış örgüt müdür? Anladığım kadarından kendisi bilgi sahibi, zaman içinde geldiğinde de ortaya çıkacağını söylüyor. İnşallah doğruyu çıkartırlar. İnşallah siyaseten başka bir tarafa doğru bu işi götürmezler. Ee, göreceğiz. Yani burada bir sıkıntı var.
Yani ama şey diyor sanki, hani, asıl temizi elleri siz görürsünüz gibi bir şey var, durum var.
Ee, çözmek çok zor Bahar Hanım. Şimdi burada hakikaten bir temizlik yok.
Ya, bu arada bu üç kişi, eee, şöyle isimlerini de söyleyeyim, göş eee, şeyden, eee, İl Emniyet Müdürü Murat Çelik, Organize Şube Müdürü Kerem Üner, Organize Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan. Bunlar T C K üç yüz on altı yani anayasal düzene karşı çıkmaktan yargılanıyorlar ama, eee, tutuklu veya şey değiller. Yani ne acayip değil mi? Bu üç Yani anayasal düzen, hani, şey değil, ha, çok ciddi bir şey yani.
Çok acayip. Her şey acayip. Çok acayip. Yani ciddi olduğu muhakkak. Yani iddialar çok ciddi ve çok acayip bir şey. Ee, Devlet Bey'in tecrübelerine veya geçmişine baktığımız zaman bizim bilmediğimiz bazı şeyleri bildiğini düşünmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi bütün bunlara bakıldığında işte dışarıdan da olup bitenler, müsaade edin de bakın birkaç şey özetleyeyim. Bir, Biden, Biden'dan Tayyip Erdoğan görüşemedi.
Tabii, tabii. Evet.
Putin Türkiye'ye gelmiyor.
Evet.
Bugün Avrupa bizden sadece Mitsotakis üzerinden görüşüyor.
Bunların hepsi doğru değil mi?
Evet, üstelik şey dediğimiz Mitö Miçotakis hani.
Her lafı ettiğimiz Miçotakis, etmediğimiz hakaretin kalmadığı Miçotakis. Buna mukabil Tayyip Erdoğan jest olsun diye dün akşam verdiği yemekte e, Patrik Bartolomeos'u da yemeğe davet ediyor.
Hı hı.
Yani bir taraftan Kariye'yi cami yapıyor. Dün caminin açılışı yapılıyor veya pazartesi günü, pazartesi günü. Ama dün akşamki yemeğe Bartolomeos'u da davet ediyor. Yani Yunanistan üzerinden Avrupa ile görüşme ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yapılan açıklamalara bakıldığında da Türkiye'nin bir sürü tezini, birçok tezini, işgal edilen adaları, e, petrol arama meselelerini, mavi işte mavi vatan vesaire gibi konuları da geri plana aldığını da görüyoruz. Mesela Kıbrıs konusunun hiç konuşulmadığını görüyoruz. Veya konuşulduysa da açıklanmadığını görüyoruz. Bütün bunlara baktığımda Tayyip Erdoğan'ın da durumun farkında olduğunu görüyoruz. Ee, yani konu şu andaki dış konular sadece Hamas veya Gazze meselesi değil. Biden'la görüşülemiyor, Putin gelmiyor. Ee, Kuzey Irak'ta bir operasyon yapılacağı söyleniyor ama yapılamıyor. Suriye ile ilgili hiçbir
Ne oluyor yani aslında Türkiye'ye ne oluyor?
Türkiye sıkıştı, Türkiye çok sıkıştı ve Türkiye ekonomi meselelerini halletmek için Batı'yla bir yaşam biçimi bulmak mecburiyetinde. Bu yaşam biçimi bulmak e, mecburiyetinde olduğu yaşam biçimi içinde e, yeni C H P'nin, Özgür Özel'in, Selin Sayek Böke'nin açtığı kapıyı kullanıp kullanmayacaklarını göreceğiz.
Hımm.
Kullanamadıkları takdirde, yani kullanırlar, üçü beraber hareket eder. Türkiye'de hukuk devletini getirebilecek bazı operasyonlar yaparlar. Belki bu temizlik de hukuk operasyonu, hukuk devletini getirmek için. Bugün Yargıtay e, Başkanı seçildi. Yargıtay Başsavcısı da seçilecek. Bu görüş, bu konularda hukuk devletine giden bir normalleşme olacaksa C H P'nin de iştirakıyla Türkiye nefes alır, dört sene sonra seçimini yapar. Ama bunu yapamadığı takdirde ben gelecek sene bir seçim olacağını ve iktidarın değişeceğini düşünüyorum. Dışarısı da buna tahammül edecek durumda değil.
Yani milletvekillerinin o iki senesi meşhur dolmadan yapılır mı diyorsunuz?
E İşte iki sene dolmuş oluyor. Biz bugün bir seneyi doldurduk. Vakit çok çabuk geçiyor.
Ha, a, doğru ya. Doğru, doğru. Ne kadar da çabuk geçti. Haklısınız.
Çok çabuk geçiyor vakit. Bakın bugün bir seneyi doldurduk.
Şaka gibi değil mi? Tam on dört Mayıs bugün. Ay, evet arkadaşlar, ben C H P Genel Merkezi'nde daha kıyametler kopacak birazdan. <chuckles>
Tabii, tabii. Bakın bugün bir sene doldu.
Doğru, doğru.
Ben onun için gelecek sene yaz veya sonbahar diyorum. Ee, bir erken genel seçim gelir.
Yani bunu Tayyip Erdoğan'ın daha karar vermediği, bazı konuları farkında olduğunu ama daha karar vermediğini görüyoruz. Bazı meseleleri zamana yayıyor. Hükümet değişikliğinin konusu konuşuluyor ama yapılmıyor. E, yapılacak değişiklikleri parti içinde kongre sürecini başlattığını söyledi. Muazzam bir değişim ihtiyacı içinde olduklarını görüyoruz. E, aklı selim sahibi, iktidara yakın.
Bunu da siz Erdoğan'ı, Erdoğan, çok özür diliyorum. Erdoğan'ı tanıyan bir isimsiniz. Değişime ilişkin bugün, e, il başkanları toplantısında, il toplantısında bir açıklama yaptı.
Evet.
Onun siz ne demek istediğini daha net açıklarsınız diye düşünüyorum.
Milletin sınıfta bıraktığını biz de baş
Şöyle söyleyeyim, biz ruhumuzu kaybettik. Biz böyle...
Videoyu vereyim mi? Çok kısa.
Tabii tabii lütfen.
milletin sınıfta bıraktığını, milletin sınıfta bıraktığını biz de baş tacı edemeyiz. İnşallah bu süreci kılı kırk yaran bir kuyumcu titizliğiyle yürüteceğiz. Kırarak, dökerek, dağıtarak değil, tam tersine toparlayarak, birleştirerek, bütünleştirerek, kucaklayarak ilerleyeceğiz. Saflarımızı genişletecek, sıklaştıracak, partimizi daha da büyütmenin gayretinde olacağız. Yeni isimlerle, yeni değerlerle, yeni hizmet erleriyle kadrolarımızı tahkim ederken partimizin emektarlarına vefasızlık göstermeyeceğiz.
Ee, pardon. Yani hem milletin sınıfta bıraktığını baş tacı edemeyiz diyor, hem de partimizin emektar isimlerine vefasızlık göstermeyeceğiz diyor. Bunlardan bir tanesi söylenen de mesela Ankara kazanı, kazanamayan, e, belediye başkan adayını Hatay'a genel sekreter olarak atayacaklarmış zannediyorum. Böyle şeyler de var kendi içlerinde. Ne demek bu? Yani ne diyor aslında?
Aynen bu, aynen söylediğini söylüyor. Yani burada ayrıca bir şey aramamak lazım. Biz yenildik diyor.
Ha.
Biz yenildik. Bu şekilde ruhumuzu da kaybettik. Yeni insanlarla bu işi yapabilmeye çalışmak lazım diyor. Bu konuda gayet geniş hareket edebil, etmeye gayret edecek Tayyip Erdoğan ama bunu ne kadar yapabileceğini hakikaten bilmiyorum. Bu yenilikçi meseleye girerken partisinin içinden veya dışından bazı kişilerle bir tahkimata gidebilir.
Hı hı.
Parti içini muhakkak ki yenileyecek ama kabine konusunda e, ne yapacağına daha karar vermiş vaziyette değil. Bir Türkiye İttifakı kurabilecek. Bundan evvel C H P'li olduğu düşünülen veya M H P'li olduğu düşünülen insanları da kabineye almayı düşünebilir. Bir Türkiye İttifakı havası yaratmaya çalışacağı muhakkak. Bu konuşması da son derece samimi ve şey, yenildik biz diyor.
Yenildik diyor. Burada büyük sıkıntısı şu. Partisinin içinde bir tabiri kullandığım için arkadaşlar şey ettiler. Kahtı rical denir. Devlet adamı eksikliği. Ee, bir devlet adamı eksikliği var AK Parti'de. Bunu belki eskilerinden veya dışarıdan.
Devlet adamı siyasetçi eksikliği de mi var? Sanki siyaset İşte onu diyorum.
E o da var. Siyasetçi eksikliği olduğu muhakkak, yani halktan koptular. Halktan siyaset ilişkisi kalmadı. Zaten kendi eski ele, e, şeyleri, hala mensupları, eski milletvekilleri, işte Metin Külünk'ten Şamil Tayyar'a kadar büyük bir samimiyetle veya Mehmet Metiner'e kadar bugüne kadar şöyle konuştukları uslubu daha da ileriye giderek açık açık bu konuları dile getiriyor.